Şimdi Roblox yükledim. Delta'dan arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bu oyuna gireceğiz. Karakter yapıyoruz. <laughs> İnşallah sesi iyi duyuyorsunuzdur. Ben de izleyeceğim kontrol etmek için. Ona göre paylaşacağım. Evet, açıldı. Şimdi biz karakterimizi yapacağız. Da ben zaten karakterimi yapmıştım. Evet. Git ay aa. Yine bize. Ya git, oğlum bir gitsene. Ha sonunda ya. Şimdi ben şuraya alayım. Hadi. Hadi dostum hadi. Şimdi ne yapsam? Burada part 1. Doğru, şuradan video burada. Ya Allah. Olsun. Bunu. Hı, olsun ya. İyidir. Bu müzik zaten. Neyse az önce bir şey oldu işte. Bu ne? Kapat kapat Allah. Hangisine gireyim? Diğer bölümde yorumlarda yazın bu arada hangisine gireceğimiz. Şimdi bunu mu girsek? Bunu yapmıştım ya. Buna girelim. Diğerkinde de siz karar vereceksiniz. Yorumlara bakacağım hangisini beğenirsiniz. Sizi göstereceğim ki isimlerini bilin öyle söyleyeyim. Ay canımızı götürüyor. Ay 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 oha yuh be, elim kaydı bölüm. Ay bu kaygan yapmış. Hani buz ya.
Çıkalım. Ya kayma, kayma kardeş. Kayma. Ay kayma. İşte be, of benimler. Heyecanlı da. Size nasıl yüklendiğini göstereyim. <laughs> Oo, video tutarsa tabii. Evet. Allah'ını seveyim, Allah'ını seveyim, Allah'ını seveyim. Tamam, hayır, hayır. Thanos dedim diye mi düşecektin salak? Var ya dedim, Thanos da şanslı. Nefes ve ciddi olmamız lazım. Çünkü birazdan gideceğiz galiba. Bu arada bu bölümü yapınca biraz dolaşacağız, bir şeyler yapacağız. Sonra video bitecek. Bu kadar. Çünkü part 1 sonuçta. Ay, ay, ay bir dur, dur, dur. Elimi mi algılamıyorsun sen? Çünkü ben böyle oynayacağım. Bir daha kolay oluyor. <gasps> Oo, keşke bir şey söyleseydim. Ezan okunuyor bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Ay ay ay, Allah seni belanı vermesin. <laughs> Ben salak mıyım? Niye zıplıyorum ben? Malım herhalde. Niye zıplıyorum ya ben? Ay, bittik ya. Ay ay of of. Sonra bırakayım da karakteri yaparız. Fikir verin var. Fikri ne alaka ya? Şuradan şuraya sonra. Ha? Ben salak mıyım? Çok sinir bozucu. Ay, ağlayacağım. Ay, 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 hayır, bunu yapmayak, bunu yapmayak. Vazgeçtim, yapmayak. Yapmayak. Buna başka bir zaman bir daha deneriz. 5 dakika olmuş bu arada. Evet, şimdi böyle yavaşlatabilirsiniz. Bende kasıyor. Kasmasana ya kardeşim. Bir kez de kasma ya. Panda cake roll var. Avokado var. Siz okuma yazma bilenler gelsin bu arada. İnşallah. Tam diğerleri izleyebilir ama. Ne arkadaş isteği. Galiba Thanos şeyi yaptım.
Sana geliyorum ya Rabbim. Banana var burada. Berry var. Marshmallow var. Ne demekti? Şeker şeker. Matcha ne ya? Matcha matcha. Ice cream var. Ice. Bunu yapmıştık. Bunu da yaptım. Toxic var. Onu da yapmışım onu. Cheesecake var. Swamp. Nedir o ya? Limon. Barbie. Bubble tea. Bubble tea yani. Baba tea ne? Yok bubble tea. Aha. Ha, ne oldu? Şimdi zıplıyorum alıyor. Ne oldu? Düt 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 düt. Tamam mı? Tamam. Ne bekliyorsun kardeş? Biz bir devam edelim. Rainbow var. Ben Thanos'u yat. Ben Thanos yatıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Part 2 çekerim.